Ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte brain test oynayacağız. Yani beynimizin bir testini oynayacağız. Hem zeka oyunu hem de şaşırtmacı bir oyunu. Ve videoya başlamadan önce Oyun Kutusu Gourmet'e like atarsanız çok mutlu olurum ve bana da like atın lütfen arkadaşlar. Umarım like atıyorsunuzdur. Bu neymiş? Neyse çıkalım. Başlayalım. Bu ne? Sence en büyük hangisi? Ah. Aa, ben şaşırtmacalı zannettim bunu. Sonrakine gidelim. Bu çiçek nasıl açar? Güneşle. <laughs> Çok basitmiş bu ya. Eh, reklam. Reklam çıktı. Ne ödül için çarkı çevir. Aa. <laughs> yirmi beş tane ampul verdi. Hayır. Bu ne? Fil buzdolabına koy. <laughs> Fili buzdolabına koydum. Sonraki. Hangisi bize en yakın? Gece miymiş? Aa, evet. Neyse. Aa, hayır ya. Ne kaç tane pizza dilimi var?
Hile bu. Hile, hayır hile. Bak, bak.
Ha. Hayır ya.
Bak üstünde bunlar var.
Aa.
Şimdi say.
Üstünde pizza dilimleri var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gönderelim. Aa, olmadı. Yalan mı atıyorsun sen ya? Yoksa var mı? Bir dakika, ben yanlış saymış da olabilirim. bir, iki, bir, iki, üç, altı, yedi, sekiz, dokuz. Sen dokuzmuş. Dokuzmuş. Buradaki dilimi görmemişim. Aa, reklam çıktı.
Ya bu ne ya?
Sürpriz ödülü seçme. Hayır ya. Bu ne? Yarışta iki sıradaki geçtim. Kaçıncı oldum? İki. <laughs> İkinci demiş zaten buradan. Kilidi açmak için sola kaydır. Ha. Nasıl ya?
Ben anlamıyorum. Daha dikkatli oku. Kilidi açmak için sola kaydır. Ya nereye yapacağım? Ya geç ya bunu. Anlamadım. Kedi çok aç.
Aa, bunu biliyorum.
Ee, çok aç. Lütfen onu kaydır.
Bunu biliyorum, bunu buraya götüreceksin.
Evet, ben de onu biliyorum. Kedi yazısına. Dikkat et, yazılı olan kedi de bir kedi. Ha, yeşil top nerede?
Ha, bir yeşil, bir yeşil bor.
Bu. Evet. Mavi artı sarı eşittir yeşil. Ya hayır, ben çevirmek hayır istemiyorum. Bu resimdeki tuhaflık nedir? Aa. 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 Hangisi ki? Aa. Anlamadım ben bunu ya. Bir yerlerine tıklıyorum ama olmuyor. Ha, eli miymiş? Altı parmağı var. <laughs> Hangi daha uzun? Bat.
Aa.
Ah.
Sadece yukarıdakiler. Hava aşağıdakiler değil.
Yukarıdakiler mi?
Evet. Bak. Ar.
Ha.
Yukarıdakilerden pan.
Ha. Hadi düşen elmaları alacakmışız. Hayır, teşekkürler. Ne?
Ha, bunu biliyordum. Mantarı yiyecek.
Tekirin diğer tarafı. Nasıl biliyor?
Hayır hayır oraya değil. Mantar. Bak mantar. Hayır mantar.
Mantar mı?
Bak oradaki mantarı var.
Hayır, alınmıyor. Ha. Ha.
Ben ona.
<laughs> Sen bunu yüklediğini mi biliyorsun?
Biliyorum. Reklamlarda çıkıyor da.
Çok tehlikeli, hemen bir şey yap. Düğmesine bastım. <laughs> Evet. Aa, bu ne ya?
Yok ben bilmiyorum.
Ee, oha ya, ben nasıl yapayım? kırk üç mü? Hmm.
kırk dört de.
Ya bu çok uzun ya. <laughs> Ben bunu atlayayım bari. O kadar uzunmuş ki kafam karıştı uzunluğuna.
Alışverişe başla.
Bir kere daha alayım. Arkadaşlar bunun cevabı ne ya? Hiç anlamadım ben. Yaptım da. İşlem olmadı herhalde. Neymiş? Çok merak ettim. Neyse. Bu sıraya tıkla. Bu sıraya tıkla. Dokuz. Ee, bir, şimdi bak ben bir kırk dokuz seksen beşi tutuyorum.
Bir
Sen yedi on bir yüz bir tut. bir kırk dokuz seksen bir kırk dokuz seksen beş miydi?
galiba.
beş yedi bir yüz bir. Evet. Hafıza oldukça iyi bence. Evet, benim hafızam çok iyi.
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna. Steam cüzdan kodlarını şimdi al.
Eh, reklam.
Yeni çıkan oyunlarda her görevi
Arkadaşlar buradan hepinize selamlar söylüyorum. Kuzenime de. Umarım videolara like atıyorsunuzdur. Bu ne ya?
Taş. Bunu çıkartman lazım.
Anne. Ha.
Hayır öyle değil.
<laughs> Ama ya bu çok zor. Benim böyle bunlarda kafam çok karışıyor.
Atla onu da atla atla.
Hmm, ne açacağım reklam ya. Ama tren olmuş. <laughs> Reklam çıktım. De, bunu deneyeceğim. Ya arkadaşlar ne kafa karıştırıcı sorular bunlar ya. <laughs> Zeka oyunları ya.
Bence en güzeli, en güzel pizzaydı.
Aynen. Zeka oyunları olduğu için galiba benim kafam karıştı biraz. Ama güzel bir oyun. Ha neymiş? Geçeyim şunu ya. Bu ne, kaç ayda yirmi sekiz gün vardır. Ya böyle soruları sormayın ya. Bir de ben sor. Yes. <laughs> Hepsini deneyeceğim.
Ya.
sıfır bir. Olmadı. sıfır iki. Ha. sıfır iki. Hayır. sıfır üç. <laughs> Ay. sıfır dört. Ya ama ya benim kafam çok karışıyor ya. Böyle soruları atlayacağım ya. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Bir tane daha video çekeceğim.
Hangi videoyu?
Neyse arkadaşlar. Ama videoyu like atarsınız. Lütfen arkadaşlar videoyu like atın. Her akşam çekiyorum. Benim için biraz zor oluyor akşam çekmek. Sabah da çekemiyorum. Yorucu oluyor sabah çektiğimde. Öğlen çektiğimde de çok işim oluyor. Genellikle. Bununla geçeceğim ya. Lütfen çocuğu kurtar.
Hı, kemik. Kemik kemik.
Heh. Ben zaten bunu biliyorum. Zaten köpekler kemiği sever. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir saniye yine geldim. Yine durdurmak zorunda kaldım. Kara koyun hangisi? Tabii ki de bu. İşte orada. Ne alfabedeki son harf ne? Z. Son harf nedir? Ha, Y mi ya? Z olmalı. V. <laughs> e, şey Z ya. Bence Z. Ama olmuyor Z denedim. Ama. Hay Allah. Aa, hiçbiri olmuyor ya. O. Ne? M. Ya L o zaman. K. Hayır. J. Hayır. I. Hayır. H. Hayır. G. Ya. Ne oluyor? E. Ha, bir dakika E'yi denemedim. Ha, E miymiş? Ha, umarım Z'yi dememişsindir dedim. <laughs>
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna.
Çünkü Z son harf yani en sondan.
Steam cüzdan kodlarını şimdi al. Yeni çıkan oyunlarda her görevi başarıyla tamamla.
E, E de ba- en baştaki sıradanın en sonunda.
Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Ya bunlar ne ya? Geç. Bu ne? Kedi parti partimize davetsiz bir misafir var, onu bul. Ha, nerede? Var mı? Sence hangisi? Ha, fare.
Aa, fareymiş.
Ay, orada fare varmış bir tane. İşte orada yakalayın. <laughs> Kurtar. Ne yap? Taşımadı. Kedi mi yesin? Ha.
Ne yapacağım ya?
Yağmur mu acaba?
Kadın mı tutacak mı ya? Mı ya? Ha.
Evet.
Çarpıldı resmen. <laughs>
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna. Steam cüzdan kodlarını şimdi al.
Evet.
Yeni çıkan oyunlarda her görevi başarıyla tamamla.
Arkadaşlar buradan hepinize selamlar söylüyorum. Kuzenime de selamlar söylüyorum. Umarım like atarsınız.
Alışverişe başla.
Ama gerçekten Oyun Kutusu Gormiti'ye de like atmayı unutmayın. Bana da. Ee, bu ne? Bu ne? Fareyi yakala.
Hmm.
Ha. Ben bu tür oyunlarda çok iyiyim de. Böyle götürmek biraz zor galiba.
Pac-Man aynı bunun gibi Pac-Man.
Aynen. Hoş.
Ay, hayalet Pac-Man.
Ana nereden geçeceğim peki?
Bu yanlış tarafa girdim galiba.
Aa.
Çıkmaz sokak.
Aa. Fareyi yakala derken nereye git götüreceğim ben bu kediyi? E, kedi takıldı ya. Aa, bu ne ya?
Çok zor be. Atla.
Çok zor hakikaten. Heh. Bu tür oyunlar diyeyim de böyle hiç yer yok ki kaçmaya. Arkadaşlar bu arada videoyu durdurarak da bu e, soruları siz kendiniz bulup cevaplayabilirsiniz.
Ay bu sayın başlık.
He, buldum. Böyle gideceğiz.
Ne? Ne kadar komik iş ya.
<laughs>
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna. Steam cüzdan kodlarını şimdi al.
Reklam çıktı.
Yeni çıkan oyunlarda her görevi başarıyla tamamla.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Umarım like atıyorsundur.
Alışverişe başla.
Lütfen like atın. Ben video çekerken de zorlanıyorum. Like gelirse ama her akşam çekerim. Tekinin karnını doyur lütfen. Ne oldu ya? Hmm.
Ağzını koyuyorsun.
Aa, ne oldu? Ya bu işe bak. <laughs> Ama ne oldu ki? Şunu?
Ağzına mı var?
Ha.
Ay, fare <laughs> yakaladı. <laughs> Bu gençler nasıl aşık olur?
Kalp.
Yüzükle. Evet. <laughs>
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna. Steam cüzdan kodlarını şimdi al.
Ah, reklam.
Yeni çıkan oyunlarda her görevi başarıyla tamamla.
Arkadaşlar buradan kuzenime likes, e, selamlar söylüyorum.
Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Umarım videoyu izliyordur o da. Bu ne? Tüh ya, yine hep yek bir de sen denesen. Hmm. Ne ya? Baş... Ha. Hmm. İki saat bir iki bir bir. Hmm. Ana bu ne ya? İzleyelim. Anlamadım bunu. Reklam çıktı. Evet. Ne? Neymiş? Telefonunu sallamayı dene. Ha. Aa. Oldu. Oh. Evet arkadaşlar.
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna. Steam cüzdan kodlarını şimdi al. Yeni çıkan oyunlarda her görevi başarıyla tamamla.
Reklam çıkıyor çok ya.
Trendyol uygulamasını indir, alışverişe başla.
Hı, kapatalım. Of ya, neden böyle çıkıyor? Bu ne? Puzzle'ları tıkla. <laughs> Yavrular çıktı. Ne mutlu bir aile. Hangi kedi en sol sağda? Sen, sen, sen. Ki, ki. Aa! Ana bu muymuş? İlk resim arasındaki farkı bul. Hmm. Hmm. Sence ne ya buradaki fark? Hepsi aynı. Birebir.
Bence bir mi? İki.
dört, beş,
Bir dakika, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, sıfır.
altı, yedi.
Ana sıfırmış.
Çıkma.
Beni ha. Ya neden reklam çıkıyor ya?
Hep reklam çıkıyor. Ya hakikaten.
<laughs> Arkadaşlar videoya like atın gerçekten. Yani benim için akşam çekmek biraz zor oluyor. Bu ne? Tişörtte kaç delik var? Bulabilir misin?
İki.
İki. Ay bir yaptım yanlışlıkla. İki.
O iki değil mi?
Üç mü?
Dört mü?
Sıfır. Aa, evet bir iki tane var.
İki tane var ama.
Hmm, bir yere mi tıklayacağız? Ay. Anlamadım ben sen.
Ben de anlamadım hiç.
Evet. Arkadaşlar umarım videoyu durdurup hemen like atıyorsunuzdur. Bu ne? Diğer tarafı hesaba kattım mı? Diğer taraf nerede peki? Ama ne yapacağım diğer tarafa? Üç tane var. Dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aa, dört taneymiş. Bazen üç boyutu düşünmelisin. Evet.
Uzun süre beklediğin oyunları hemen oyna.
<laughs>
Steam cüzdan kodlarını şimdi al. Yeni çıkan
Bu ne? Ha. on bir. Diğer denklemleri hayattaydı. Yani arabanın köprüyü geçmesine yardım etmek lazım.
Ne yapayım?
Evet Emir, sen videoya yeni geldiğin için sen yap. Ama burada diyor ki arabanın köprüyü geçmesine yardım etmen lazım. Bulamadıysan aa, aa. Şuna basabilirsin. Oy. Anam nereye gittik? Bir saniye arkadaşlar. Brain testte ne oldu? Tren. Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videoyu like atmayı unutmazsınız. Seviyorum. Umarım like atarsınız. Kuzenime de söylüyorum. Bay bay.